Selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Arada iş seyahatlerim, yurt dışı seyahatlerim oldu. O yüzden sizleri ihmal ettim biraz. Ee, kusura bakmayın. Ama videolarımız devam edecek. Hmm, sizleri ileri bir seviyeye getirene kadar videoları çekmeyi bırakmayacağım. Bu konudaki en büyük motivasyonum olan yeğenim Gökalp'in bugün doğum günü. Buradan da ona selamlar, öpücükler gönderiyorum. Ee, sizleri ve Gökalp'i ileri seviyeye çıkartacak olan tüm ders içeriklerini çekip e, YouTube kanalını e, sürdürmeye devam edeceğim. Bugünkü konumuz Sicilya açılışı. Sicilya açılışının da Dragon varyantı. E, siyahlara çok ciddi saldırı imkanları sunan e, sert bir açılış. E, hem beyazlara hem siyahlara, iki tarafa da e, hücum olanakları sunuyor. Dolayısıyla e, siyahlarla savunmada kalmak istemiyorum, ben de hücum oynamak istiyorum, tempo dezavantajına, hamle dezavantajına rağmen diyen arkadaşların Sicilya'yı çok iyi öğrenmesi lazım. Ben çok sık kullanıyorum. Çok da oyun kazandım Sicilya açılışı sayesinde. Siyahlarla beyaz E dört oynadığında favori açılışım, favori savunmam. Sizlere de sıkça kullanmanızı, varyantlarını iyi bilmenizi öneriyorum. Sözü çok uzatmadan ilk hamlesiyle Sicilya açılışının başlayalım. Beyaz E dört oynadıktan sonra siyah C beş cevabını veriyor. Daha sonra at F üç hamlesine D altı ile de cevap verebilir. İsterse at C altı da oynayabilir. Her ikisinde de amaç buradaki E beş ilerlemesini durdurmak, beyazın E dört taşının, E dörtteki piyonunun E beş oynamasına engel olmak. Biz burada D altıyı tercih ettik. Daha doğrusu Dragon varyantının sıralaması bu şekilde. İleriki hamlelerde yine at C altı oynanacak. Daha ileriki bir hamlede, sekizinci hamlede at C altı oynanacak. D altıdan sonra e, beyazların cevabı e, saldırgan bir hamle, D dört hamlesi. Burada bizim piyon zincirimizi kırmaya çalışıyor. E, siyahlar e, Sicilya açılışında bu C'deki, C beşteki piyonuna saldırı olduğu takdirde en doğru cevap karşıdaki taşı yemesi arkadaşlar. Bu varyantta da böyle yapıyoruz. C alır D dört, daha sonra at alır D dört ve at F altı yapıyoruz. Şimdi burada at F altı yerine G altı oynayıp filimizi G yedi karesine gelip rokumuzu yapmak, yani burada bir fianchetto oluşturmak e, tam mümkün olabilirdi. Bunu ilerleyen hamlelerde yapacağız ama bu sıralamayla yapmamızın bir sebebi var. E, eğer bunu erken yapsaydık bunu hızlandırılmış Dragon varyantı deniyor. Ee, özellikle üst seviye oyunlarda hamlelerin sıralamasını değiştirmek çok kritik olabiliyor arkadaşlar. Yani doğru sıralamayla yapılmayan bir hamle Oyunun ilerleyen süreçlerinde e, yapılan bir hata e, sorunların büyümesine yol açabiliyor ve geri dönülmez noktalara gelebiliyoruz. Dolayısıyla e, varyantların, açılışların, hamle sıralamalarını iyi bilip her hamleyi doğru zamanda, doğru sıralamayla yapmaya dikkat etmemiz lazım. Burada büyük usta Bobby Fischer'ın her hamleyi ciddiye almasını, her hamleyi ciddi bir şekilde düşünmesini örnek alabiliriz kendimize. Biz de aynı şekilde özensizce işte bu hamleyi ha önce yapmışım ha sonra yapmışım değil, açılıştaki sıralaması neyse onunla yapmamız çok önemli. Ee, biz at F altı oynadıktan sonra rakibimiz de atını çıkıyor. At e, C üç hamlesiyle. Şimdi artık e, Dragon varyantındaki G altı ilerlemesini yapıyoruz. Burada siyah fili e, G yedi karesine geleceğiz arkadaşlar. G yedi karesi burada kritik bir kare. E, bu çaprazdan siyah fil e, çok ciddi bir saldırı şansı sunacak bize. Dolayısıyla bu taşı ne olursa olsun hiçbir surette değiştirmememiz gerekiyor. Herhangi bir taşla değiştirilmemesi gerekiyor. E, bu taşı kaybetmememiz gerekiyor. Beyazlar şah kanadına saldırdığında ilk hedefi bu fili değiştirmek olacak. Biz de bu fili oyun boyunca kaybetmemeye çalışacağız. Çünkü bizim bu çaprazdan bir saldırı yapmamızı sağlayacak bu fil. E, rakibin cevabı burada ilginç. E, F üç hamlesini oynuyor. E, neden garip bir hamle gibi gözükse de atın G dörde gelmesini engelledikten sonra burada e, fil E üç, arkasından vezir D iki ve burada bir şiş oluşturup fili buraya getirip değişime zorlamak var e, fikir olarak beyazın aklında. E, beyazlar e, farklı bir oyun yoluna da gidebilir. E, bunu ilerleyen e, bir sonraki dersimizde e, Sicilya savunmasına beyazların cevabını incelerken göreceğiz. Örneğin fil C dört gelip e, Bobby Fischer'ın favori e, oyunlarından bir tanesi, tercihlerinden e, Yugoslav saldırısı yapabiliyor. Ama bu dediğim gibi bugün biz siyahların gözünden Sicilya savunmasını inceleyeceğiz. Onu da ayrı bir derste beyazların gözünden Sicilya savunması dersinde inceleyeceğiz. Bugün Yugoslav saldırısı değil de beyazların İngiliz saldırısı oynadığı varyasyonu inceliyoruz. Beyazın F üç hamlesine siyah fil G yedi ile cevap verir arkadaşlar. Az önce anlattığımız gibi beyazlar da hazırlığını, şiş hazırlığını yapmaya başlar fil E üç ile. Ee, biz bu sırada rokumuzu yapabiliyoruz. Ee, daha fazla beklemeye gerek yok. Rokumuzu yapabiliriz. Yani burada at C altı da çıkabiliriz, rok da yapabiliriz. Ee, ikisinin sıralaması yer değiştirebilir. Çok önemli değil. Çünkü burada e, beyazlar da vezirini çıkıp rok hazırlığını ve şiş hazırlığını yapıyor.
Vezir D ikiden sonra artık biz e, at C altı hamlesiyle e, atımızı çıkabiliriz. Şimdi burada beyazda sıra. Beyaz burada at C altıyı e, almalı mı? Arkadaşlar e, ne biz e, beyazların D dörtteki atını ne beyazlar bizim C altıdaki atımızı almak zorunda değil. Çünkü her ikisi de başka taşlar tarafından korunuyorlar. Bir taş değişiminden avantaj elde etmiyorsak bırakın yapmayın o taş değişimini. Bu özellikle başlangıç seviyesindeki oyunlarda çok gördüğümüz bir şey. Sürekli taş değişimi yapıyorlar. Arkadaşlar taş değişimi sonunda bir avantajımız yoksa hamle kaybetmenin, tempo kaybetmenin anlamı yok. Başka daha gelişmeye yönelik, daha hücuma yönelik hamlelerle zamanımızı değerlendirip ya da savunmamızı iyileştirmeye zamanımızı harcayıp, tempomuzu harcayıp taş değişimini rakibimize bırakabiliriz. Burada olduğu gibi. Burada e, beyazlar e, siyahın atını alsa, at C altıdaki atını alsa piyon koruyor. Aynı şekilde siyahlar e, beyazın atını aldığı zaman onda fil koruyor. Dolayısıyla iki taraf için de bu taş değişiminin şu anda çok kritik bir önemi yok. E, burada siyahların pozisyonuna bakarsanız, e, siyahların pozisyonu, piyon dağılımı, piyonların birbirini koruması, piyon zinciri oluşturduğunu görüyoruz. E, gayet güzel savunması, dengeli, güçlü bir savunma. İşte bakın bu yukarıya aşağıya inen şekli yüzünden e, Dragon varyantı adı veriliyor. İki sebebi var aslında. Bir, bu yukarı aşağı giden şekil. İkincisi de e, Dragon, ejderha demek adı üstünde. Ağzından alev çıkar. Burada da bizim ateşimiz, alevimiz bu G yedideki fil arkadaşlar. Burada rakibin B iki piyonuna kadar giden hatta çok güçlü, hakim, önü açık çünkü beyazların D piyonu da yok. E, bu hatta D piyonu da olmadığı için filin önü açık ve bu yüzden de e, bir ejderhaya benzetildiği için e, Dragon varyantı deniyor arkadaşlar. Beyazlar vezir kanadında büyük rokunu yapıyor. Arkadaşlar bu maç buraya kadar olan kısmı Karpov'la Korchnoi arasında bin dokuz yüz yetmiş dörtte oynanmış bir e, turnuva maçından alınmış hamleler. E, buradan sonrasında bir takım değişiklikler olacak o maçtan. Çünkü şöyle, Korchnoi o maçı kaybediyor Karpov'a karşı ve hatta kaybettikten sonra da diyor ki bir daha asla e, Sicilya'nın Dragon varyantını oynamayacağım. Şimdi Korchnoi'nin yaptığı bir hatalı hamle var, düşünmediği bir şey var. O da şu. Vezir de bu şişi hazırladıktan sonra beyazlar e, hedefi bu fili değişmek ve bu fili değiştikten sonra buradan e, piyonlarını çıkıp kaleyle arkadan fedalarla destekleyip burada şah kanadında siyahın güçlü bir hücum yaratabiliyor ve Karpov da bunu kullanıp oyunu kazanıyor.
Korçnoy'un düşünemediği şey bu kaleyi E sekize oynayıp bu fili H sekiz karesine gelip buradaki tehdidi, değişim hedefini gerçekleşmemesini sağlayabilirdi. İşte biz bu devam yolunda Korçnoy'un tercih etmediği yolu tercih edip kaleyi E sekize oynayacağız ki filimiz değişmek zorunda kalmasın. Aynı zamanda bu kale E yedi piyonunu da koruyor. Dolayısıyla savunması da güçlenmiş oluyor E yedi piyonunun. Bir taşla iki kuş vurmuş oluyoruz. Bundan sonra beyazın önerilen hamlesi, yani hem büyük ustaların hem de bilgisayar analizlerinin yıllarca yaptığı çalışmalar sonucunda bu devam yolu hem beyazlar hem siyahlar için en doğru hamleleri içeriyor arkadaşlar. Şahın B bire oynanması. Beyazlar bu hamleyle şahını güvenceye alıyor. Güçlü oyuncular açılış sırasında temposunu, zamanını, savunma hamlelerine, savunmasını güçlendirme hamlelerine de harcarlar arkadaşlar. Buna güzel bir örnek bu şah B bir hamlesi. Bu hamleyle beyazlar şahını önündeki üç piyon ve atla güvenceye alıp daha güvenli, korunaklı bir noktaya çekiyor. Şimdi arkadaşlar siyahların C sütununda piyonu yok. Dolayısıyla bu hattı güçlendirmek için ne yapması lazım? Kaleyi C sekize gelmesi lazım. Bunda önündeki engel bu filin burada olması. Dolayısıyla bu fili D yediye oynaması gerekiyor. Kaleyi C sekize geldikten sonra buradaki kale C ikiyi hedefleyecek. Veziri A beşe oynayarak yine burada güçlü hücumunu güçlendirecek. Aynı zamanda fil G yedi karesindeki filimiz de bu çaprazdan yine B iki karesini tehdit edeceğiz. Dolayısıyla siyahların sağda güçlü bir hücumu var. F, fil D yedi oynar. Bundan sonra artık beyazların da hücuma geçmesi gerekiyor. Arkadaşlar Sicilya'nın Dragon varyantı gibi iki tarafında farklı kanatlarda rok yaptığı oyunlarda şaha en çabuk ulaşan, en çabuk saldıran oyunu kazanca götürebiliyor. Dolayısıyla şaha ulaşma, saldırıyı bir an önce gerçekleştirme yarışı var. Dolayısıyla bu tarzda farklı kanatlarda rok yapılan oyunlarda çok eğlenceli oluyor. Çok kaotik e, anlar yaşanabiliyor. Eğlenceli, e, açık oyunlar oluyor. Saldırıya açık oyunlar oluyor. O yüzden ben Sicilya'nın Dragon varyantını çok seviyorum. Şimdi beyazlar da zaman kaybetmeden H dört ilerleyişini yaparak e, saldırıya geçiyor. E, burada e, G dört ile de yani saldırıyı başlatabilir. Sonrasında H dört'te olabilir ama ben Bobby Fischer H dördü tercih ettiği için e, bu devam yolunu inceledim. Beyazların hedefi H dört sonrasında G dört, sonrasında bu ilerleyişi e, kale fedasıyla güçlendirip bu kanatta açık hatlar yaratıp şahın önünü açıp e, işi mata götürmek. Çok tehlikeli bir hücum. Beyazın ciddi problemler yaratabileceği bir saldırı bu. Dolayısıyla siyahların burada çok akıllı oynaması ve doğru hamleyi yapması gerekiyor arkadaşlar. Vakit kaybetmeden siyahların hemen oynaması gereken hamle H beş hamlesi arkadaşlar.
H beş oynandıktan sonra bakın burada G dört gelse bile artık e, bu piyonu alsa bile burada atımızla e, bu hattı yine kapalı tutabiliyoruz. Yani amacı burada beyazın e, şahın önünde açık bir hat e, yaratmak. Önce H hattını sonra da G hattını açıp işi mata götürmek. Bizim burada piyon zincirini kırdırmamamız lazım ve e, H hattını açık bırakmamamız lazım e, ve filimizi değiştirtmememiz lazım arkadaşlar. Fikrimiz bu. Siyahların savunmadaki fikri bu. Ve bunları yaparken bir yandan da e, rakibin şah kanadında güçlü bir hücum e, üretmek. Beyazlar bu hamleden sonra fil E iki oynuyorlar. Amaçları buradaki G dört ilerlemesini desteklemek. Çünkü henüz daha G dört ilerlemesi az önce söylediğimiz gibi e, beyazın çok işine yarayan bir saldırı değil. Daha arka planı kuvvetlendirip destekledikten sonra çıkacak. Biz de orada siyahlar olarak kale C sekiz hamlemizi yapıp bu kolondaki güçlenmemizi sağladık. Bundan sonra artık G dört hamlesini yapabiliyor beyazlar. Beyazlar neden e, fil H altı hamlesini yapıp fili değişimini, filin değişimini istemedi? Çünkü fil bu sırada artık H sekize kaçabiliyor arkadaşlar. Yani filin H sekize kaçmasını ne zaman isteyecek beyazlar? Şu piyonu aldıktan sonra, bu hat açıldıktan sonra bunu gelip e, şahın önünü açmanın ve açmaza almanın bu fili bir esprisi var. Şu aşamada da e, bu değişimi talep etmenin bir anlamı yok. G dörtten sonra e, siyahların çok güzel bir hamlesi var arkadaşlar. At E beş. At E beş hamlesindeki mantık şu. Amacımız bir sonraki hamle olan at C dördü planlayıp burada vezir e, ve siyah fil çatalını aldıktan sonra e, beyazları beyaz filin değişimine zorlamak. Bakın burada kalemiz de bu atı destekleyecek ve bu tehditten sonra bu beyaz fille değişime gittikten sonra buradaki hücumunu zayıflatmış olacağız, yavaşlatmış olacağız beyazların. Arkasındaki mantık bu. Beyazlar kale G bire gelir ve bu piyonun hücumunu biraz daha güçlendirir. Bunun üzerine siyahlar da at C dört hamlesini yapar. Beyazlar beklendiği gibi değişime gider. Fil gelir C dört yapar. Bundan sonra siyahların da yapacağı tabii kaleyle C dördü almak olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her iki tarafa da eşit hücum şansları tanıyan, siyahların pasif kalmadığı, sağ kanatta e, şah kanadında güçlü bir hücumunun olduğu, bir yandan da H beş hamlesiyle H sütununu koruduğu e, ve şahının da önünde sağlam bir piyon zinciri, atı ve filinin olduğu bir açılış. Burada at C dört yerine H alır G dört yapsaydık arkadaşlar ne olurdu? Ee, burada beyazın en güzel cevabı H beş fedası oluyor arkadaşlar. Ee, biz at alır H beş yaptıktan sonra o da bir kale fedası yapıyor. Ee, G alır H beş ve burada fil H altı hamlesi geliyor. Biz değişim istemediğimiz için fili H sekize kaçıyoruz. Daha sonra beyazların burada vezirini gelip, kalesini gelip e, ciddi bir hücum yaratma ihtimali var. E, dolayısıyla doğru bir cevap değil. E, siyahların ise burada savunma tarafında H beş hattını koruyup e, kale C sekiz ile e, buraya saldırması, yine vezir A beş ile saldırısı. H hattını tutup piyon saldırısı başladığında H hattını açmasına izin vermemesi ve şahının önündeki e, taşları koruması gerekiyor. Dolayısıyla doğru bir cevap değil arkadaşlar. En doğru cevap konuştuğumuz gibi atı C dörde gelmek. Burada beyazların atak yapması durumunda atımızla H sütununu kapatmak, H hattını kapatmak. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, Sicilya'nın Dragon varyantını inceledik siyahlar açısından. Bir sonraki derste beyazlar açısından inceleyeceğiz aynı varyantı. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.